Değerli Başkonaklı hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Ege bölgesinin incisi tam beş yüz yıllık bir Anadolu şehri olan Kütahya'dayız. Dünyanın en büyük seramik, porselen ve cam sanayilerinin bulunduğu yerdeyiz. otuz beş farklı ve değerli maden yine bu şehirden çıkarılıyor. Aynı zamanda dünyanın en zengin su kaynaklarıyla önemli bir kaplıca merkezi konumunda bulunuyor bu şehir. Hava, kara ve demir yoluyla ulaşımın oldukça kolay olduğu Kütahya, birçok tarihi ve kültürel mirasa ev sahipliği yapıyor geçmişten bugüne. Müzeleri, antik köprüleri, sütunlu yollarıyla geldik bu güzel şehrimize. İstanbul'dan, Ümraniye'den selamlar getirdik hasret çeken gönüllere. Özellikle Eynat, Çitgöl ve Naşa kaplıcalarıyla ünlü bir jeotermal merkezi olan Simav'dayız şu anda. Susurluk Nehri, Krater Gölü ve çam ormanlarıyla doğa güzelliklerinin tam ortasında bulunan Simav'dan Başkonak Köyü'ne doğru yola çıkıyoruz.
Doğanın büyüleyici güzelliği içinde dürüstlüğün ve iyiliğin kanatları altında görünüyor yemyeşil orman. Ağaçların muazzam manzarası, rüzgarın serin esintisiyle içine çekiyor bizi. İyilik ve sevgi yurdu Başkonak Köyü. Her mevsim farklı renge bürünen ağaçlar ruhumuza huzur veriyor. Bir kartal gibi süzülerek seyrediyoruz bu muazzam manzarayı. Bacasından dumanlar yükselen köy evleriyle bir sevdadır Başkonak. Havası, suyu, doğal güzellikleri, gelenek ve görenekleriyle tanıyalım bu güzel köyümüzü. Güneşin parlak ışıkları düşüyor önümüze. Mis gibi çam kokusunu içimize çeke çeke yemyeşil ağaçların gölgesinde düşler kurarak devam ediyoruz yolumuza. Başkonak köyüne giriş yapıyoruz büyük bir heyecanla. Yeryüzündeki pek çok hikaye toprakla başlar. Bakalım Başkonak köyünün hikayesinde neler var? Başkonak Köyü muhtarı Kadir Ediz'in yanında alıyoruz soluğu ilk olarak.
E, köyümüz elli hanedir. E, nüfus yüz on, yüz on ile yüz on beş arası. E, okul, okulumuz öğrencileri taşıma eğitimden devam etmektedir. E, Simav'a ilçemize gidiyor öğrencilerimiz. Köyümüzün geçim kaynağı, e, köyümüzün yüzde yetmişi emekli e, ve e, diğer gelen, geri kalanlar işte çiftçilik, Ve ormanda kesim alanında çalışıyorlar. Köyümüzde Allah'a şükür su sorunumuz yok. Bizim işte su sulama hatları, depolarımız yeni yapıldı. Ve köy içindeki borularımız da değişti. Allah'a şükür şu anda su ile bir derdimiz yok. Yolumuz da bu sene yedi senedir yapılmıyordu. Onun da bir sebebi vardı. Gölet yapılıyordu. Gölet yüzünden işte yol tekrar bozulmasın diye yapılmıyordu ve bu sene Allah nasip ederse yolumuz başlayacak. İşte bir on beş yirmi gün sonra işte ilçeye giden yolumuz on dört kilometresi beton asfalt olarak yapılacak. Allah'a şükürler olsun. Devletimizden memnunuz. Yani ben gençlerimizin yani sadece yazın değil de boş kaldıkça köyümüze gelmesini istiyorum. Hatta imkanlar oldukça yani üç ay değil de beş ay kalsınlar. Çünkü ben devamlı gençlerin yanındayım. Gençler de bizim yanımızda oluyor sağ olsunlar. Yani ben gençler için elimden geleni yaparım. Her zaman yanındayım. Ve onlar da benim yanımda. Bir şey, herhangi bir ihtiyaç olduğu zaman yaptığımız zaman veya gençlere söylediğim zaman yapıyorlar. Ben her zaman arkalarındayım gençlerimizin. Beklerim yani köyümüzde.
bin dört yüz rakımda yetişen lezzetli kirazlar. Pembe, kırmızı. Dalları basmış adeta. Bir ağaç gölge ediyor buradaki çeşmeye. Dutlar da yeni olmaya başlamış. Sulama havuzunun başındayız. Ceviz ağaçları meyve vermeye başlamış bile. Dünya her çocuk için yeni baştan kuruluyor. Kırlarda koşsunlar, çimenlerde yuvarlansınlar diye. İneklerin çayırdaki mutlu hallerine bakın. Sarı kız karşılıyor bizi. Uzun kirpiklerini kaldırmış, bakıyor meraklı meraklı. elli tonluk su deposu bu. Başkonak köyünün içme suyu buradan karşılanıyor. Buradaki fidanların dikimi kurulan derneğin desteğiyle hayata geçirilmiş.
Başkonak Köyü Dernek Başkanı Mustafa Gündü çalışmaları hakkında bilgi verecek bizlere.
Derneğimizin iki bin dokuzda kurduk. iki bin dokuzdan beri altı yıl benden önce Kasım Atak arkadaşımız görev yaptı. Ondan sonra ben devraldım. Şu anda beş yıl, altı yılda da ben. Bizim dernek kurmamızın amacı e, köyümüzden e, göç eden kişileri tekrar köyümüze e, dönüp e, kaynaşmasını sağlamak için e, derneğimizi kurduk. Ve on beş yıl boyunca da şenliğimizi ve festivalimizi düzenledik. Ve e, gerçekten güzel bir katılım oldu. Yani kırk yıl önce, yirmi yıl önce gidip köyüne, köyünden ayrılan bütün kişiler tekrar toplandı. Festival yeri köyümüz üstündeki Kayardı olan e, şenlik yerimiz. E, ağaçlandırma olan kiraz veyahut da e, köyün üzerindeki bir zirve, işte bayrağın olduğu yerdir. E, orada toplanıyoruz. İşte iki gün, bir ilk, ilk gün köyümüzün altında okulun önünde bir kendi aramızda bir eğlence düzenleyip ikinci günde yukarıda yemekli, işte e, sanatçı ve böyle bir kendi yöresel e, şeyimizle orada e, on beş yıldan beri şenliğimizi yaptık. Dernekle muhtarlıkta e, bir projemiz vardı. E, bunu devlet altında e, e, halı saha bir Simav Belediyesi'nden istemiştik. E, bu sene sağ olsun e, Ümraniye Belediyesi'nden de Kağıthane Belediyesi'nden de park istemiştik. Gönderdiler Kağıthane Belediyesi. E, sağ olsun. Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. E, şu anda Simav Belediyesi'nden e, oradan da e, halı saha istiyoruz. Gençlerimizin, çünkü köye gençlerin geri dönüp e, memleketine gelmesi için e, aktiviteler istiyorlar. Yani şu andaki genç e, köylerde internet şeyi biraz zayıf. E, bu zamandan ya futbol olacak gençlere gelmesi için bir halı saha istiyoruz.
Bozkırlarda açan çiçekler süslemiş her bir yanı, alıp götürüyor bizi sevdaların hasret çektiği yere. Sessizliğin ve dinlenişin tapınağıdır mezarlıklar. Ölmüşlerimize rahmet dileyerek ayrılıyoruz buradan. Kavaklar göklere uzanmış sıra sıra. Dağları aldık sağ yanımıza, yıkık dökük de olsa bu eski evler hayat veriyor burada yaşayanlara. Ağaçtan yapılmış huzur veren köy evleri. Burada küçük bir çocuk parkı var.
Eski yapıların bazı bölümleri duvarlarla çevrilmiş. Asma yaprakları sarılmış boylu boyunca. Avlularda rengarenk çiçekler. Bakın, kışlık odunlar hazır. Bazı evler kerpiçten yapılmış. Çatlamış duvarları ama sanki anlatacak bir sürü hikayesi var. Nasıl da heybetli bir ağaç bu. Domates, biber, patlıcan. Ne ararsanız yetişiyor bu bereketli topraklarda. Kütahya'nın köylerinde fındık da yetişiyor gördüğünüz gibi. Karadeniz'in meşhur kara lahanası burada da çıkıyor karşımıza. Çalışkan kadınlarımızdan dinleyelim bakalım neler yapıyorlar burada.
Karık dikiyoruz, karık ekiyoruz, kumbur dik ekiyoruz, kumbur su varıyoruz.
Kirazlara bakın.
Kirazlara bakıyoruz, kirazları ilaçlıyoruz. Gelip de yiyenlere afiyet olsun.
Da, da.
Gidem yiyem kiraz çok. Her şeyimiz Allah'ıma şükür ilaç veririz biz bunlarda. İkinci de civarımız çoluğumuz da olmadığından koca karı koca adam evde hapisteyiz galiba oğlum.
Hep gurbette.
Ha, Allah'ıma şükür.
Tahir amca oturmuş tırpan işliyor.
Ekin biçmede, ot biçmede kullanırız. Bu kadar, başka şeyde kullanılmaz bu.
Burası Başkonak Köyü Camii. Avluya girer girmez şadırvanı görüyoruz.
Mavi rengiyle, nakış nakış işlemeleriyle oldukça güzel görünüyor. bin dokuz yüz yetmiş depreminde bu kayadan kopan parça altında üç tane ev kalmış. Başkonak Köyü Ekmek Fırını. Eski zamanlarda neler yapardınız Başkonak Köyü'nde? Melike ablamız anlatsın bakalım.
Allah eskiden bayramlarımız çok güzeldi.
Çok iyiydik Allah'ıma şükür.
Şimdi bayram olmuyor. Eskiden çok bayramlarımız oldu. Gençlerimizi çatırban atarlardı, deve yaparlardı. Bayram çok olurdu.
Bunlar da çok, çok o zaman galebeydik koçum.
Böyle kalabalıktı köyümüz. Şimdi yaşlılar kalktı. Şimdi gale bir şey olmuyor gale. Hastalıklar da ondan kimse gelen yok, ciba çoluk gelen yok. Hani eski zamanları arıyoruz da şimdi eski zamanları bulamıyoruz gale.
Burası da Başkonak Köyü Muhtarlığı. Simavlılar Derneği kurucusu başkanı Hasan Kuzucuk aynı zamanda Başkonak Köyü Derneği'ni de faaliyete geçirenlerden biri.
Köyümüzün asıl adı daha önce altmışta altmış birde değişen köy kanunlarının, işte köy isimlerinin değişme kanunundan önce Giraman diye köyümüzün ismi anılırdı. Giraman'dan sonra Başkonak oldu. Şimdi de biz Başkonaklıyız diye artık kendimizi öyle tanıtıyoruz. Köyümüzün daha önce bu köyde ben beş tane kahve, iki tane bakkal, yani şöyle söyleyeyim, neredeyse yedi sekiz yüz nüfusunun olduğu günleri bilirim. Ben şu anda e, yaş itibariyle her iki kuşağa da hitap eden bir kişiyim. Eskiden bu köyde e, kara saban dedikleri öküzlerle, eşeklerle e, tarım yapılan bir köy burası. Dağ köyü. Her evden iki yüz üç yüz hayvan çıkan, keçi yani dediğimiz koyun çıkan bir köydü. Daha sonra nüfus çok olduğu için bu köyden göçler başladı. Daha çok ilk göçü Manisa Alaşehir kazasının Piyadeler Köyü'ne verdi. Orada bizim kendi bu köyümüzden gitme nesil olarak en azından beş yüz kişi veya bin kişilik bir nüfus var o köyde. İzmir, Manisa, Çok göç alan yerler bizden. Sonra İstanbul. İstanbul'da yetmişlerden sonra İstanbul'a göç etmeye başlandı. Bu arada tabii Almanya'ya da göç verdik. İstanbul'da bu son günlerde İstanbul'da bizim göç daha fazlalaştı. Yani bugün tahmini sayı söyleyeyim, yani çoluk çocuk tamamını saydığımız zaman en azından beş yüz kişiye yakın vardır yani nüfus olarak.
yüz elli yıllık geçmişi var bu değirmen taşlarının. Kılıç kalkan oyunları yapılırmış eskilerde Başkonak köyünde. Geçmişin mirasını geleceğe taşınmış bu kültür evi. Buraya da Yaren Odası diyorlar. Erzurum soykırımında kullanılan silahlar bunlar. Ali Atak geçmişine çok değer veriyor. Evini tamamen müze haline getirmiş. Akşam sefasında kaşık oyunu var. Sevgiyle uğurluyorlar bizi buradan. Anadolu'nun bağrından, Simav Başkonak Köyü'nden selam olsun İstanbul Ümraniye'de yaşayan tüm gurbetçi hemşehrilerimize.